Hakim siyasi güçler kendilerine tabi ve alet olmayan inanç ve fikir gruplarını, akımlarını yaşatmak istemiyor. Onları kendisine tabi ve alet yapmak istiyor. Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin yaptığı bu önemli tespiti unutmamak lazım. Bugün de geçerli çünkü. Yeryüzünde hükmeden cereyanlara Risale-i Nur'u kaptırmak istemiyor çünkü. Müstakil tutmak istiyor. Risale-i Nur şu anda uygulanan İslam Birliği siyasetine alet edilemez diyor. Ayrı tutuyor. Neden? Nedenini biraz daha geri gidip söyleyeyim. Emirdağ Lahikası gene birinci kısmında ahir zamanda İslam hakikatine yapılacak hizmeti üçe ayırıyor Üstad Bediüzzaman Hazretleri. Ayrıntılarını siz biliyorsunuz. Burada dinleyicilerimizin çoğu biliyor. O yüzden onlara girmeyeceğim. Ahir zamanda İslam'a ve Kur'an'a yapılacak mühim hizmetin üç safhasını söylüyor. Birincisi diyor ki imanı kurtarmaktır. İkincisi imanın yaşanır hale getirilmesidir. Üçüncüsü de Kur'an ahkamının, İslam ahkamının icra ve tatbik edilmesidir. Ki bunun siyaseti de dolayısıyla hukuku da içine aldığını biliyoruz bu son söylediğinin. Bunu siyasi anlamda birlik ve hilafetle ilişkilendirildiği için Üstad Bediüzzaman Hazretleri çok temkinli konuşuyor. Diyor ki şu son ikisi, yani imanı kurtarmaktan sonra gelenler, yani hayat ve şeriat safhaları, bu kendi tabirleriyle söylersek, avamın ve bilhassa siyasetçilerin nazarında birinci vazifeden çok önemli görünüyor. İman hizmeti avamın ve bilhassa siyasetçilerin nazarında çok basit, sıradan, hatta aslında zaten çoktan yapılmış olan bir hizmet olarak görülüyor. Üstad Bediüzzaman Hazretlerine göre ise 1000 yıldır ihmale uğramış, hatta tedarik ve teraküm edilen müfsit aletlerle dehşetli rahnelenen, kalbi, aklı ve vicdanı yaralanmış bir inanç dünyasından söz ediyorsak iman hizmeti bitmemiş demek ki. 1000 yıldır yaralanan bir hakikat öyle bir asırda hemen tedavi edilemez zaten. Üstad Bediüzzaman Hazretleri ona girişmişti. Diyor ki ahirdeki iki vazife, yani hayat ve şeriat dediği safhalar, İslamiyet'e ve Kur'an'a yapılacak hizmet anlamında, onların bu birinci vazifeden sonraya gelebileceğini, onun üzerine inşa edilebileceğini söylüyor ki aslında bu üç vazife İslam ve Kur'an medeniyetinin yeniden inşasıdır. Özü itibariyle biz başka ifadeler kullanabiliriz ama benim tercih ettiğim ifadeyle söylüyorum, sizlerin tercihine de saygı duyarak. Üstad Bediüzzaman Hazretleri aslında İslam ve Kur'an medeniyetinin yeniden ihyası ve inşası için çalışıyor. Onun da temeli burada söylediği iman hizmeti. İman ve Kur'an hakikatlerinin yeryüzünde değil, kainatta hiçbir şeye alet edilmeden müstakil olarak icra ve ifa edilmesinin medeniyetin inşasında en önemli zemin olduğunu söylüyor. Buradaki haklılığı zaten ortada, uzunca kelama ihtiyaç görmüyorum.